Bugün günlük hayatta kullandığımız eşyaların nasıl yapıldığına bakacağız. Videodan önce kanala abone olmayı unutmayın. McDonald's dondurma nasıl yapılıyor? Böyle bir karışım. Herhalde süt ve içerisinde tatlandırıcılar falan vardır. Onu gönderiyorlar McDonald's şubesine, orada donduruluyor işte, dondurma oluyor. Sen McDonald'sçı mısın, Burger King'ci misin? İkisinin de dondurması güzel çünkü. Okul tuvaletindeki tuvalet kağıdı nasıl yapılıyor? Gerçekten çok doğru ya. Yani evet, bir parodi var burada ama ben okulunkini hatırlamıyorum. Çok tuvalete girmediğim için, ama otellerdeki tuvalet kağıdı da böyle. Bana katılıyor musunuz abi? Otellerdeki tuvalet kağıdına suyu şöyle yakınından geçir, paramparça oluyor. Azıcık bir kalitelisinden mi taksanız acaba ya? Bu ne? Kocaman bir fırın gibi bir şey. İçerisine bir sürü tozlar falan döküldü. Ne olacak bundan ya? Pişti. Ha, kocaman bir plastik kap gibi bir şey oldu da bundan ne yapılıyor acaba? Yani bu kadar büyük bir plastik bir şeyle ne yapılıyor olabilir? Acaba bahçeye koyup havuz mu yapıyorlar? Pantolonu ne yapma makinesi bu? Pantolonu koyuyorsunuz oraya. Tersini çeviriyor. <laughs> Pantolonlar nasıl ters çevriliyor? Bunu bilmiyordunuz değil mi? Bakın şimdi <laughs> öğrendiniz. Pantolonu niye ters çevirmenin makinesi var ya? Tut kolunu şöyle çek. Buz üretimi bu şekilde oluyor. Ya buzları niye üretiyorlar hala anlamadım. Birkaç kez daha gördük bu videoyu. Buz üretiyorlar. Acaba bir yerlere mi satıyorlar? Yani ne bileyim, restoranlarda falan mı kullanılıyor? Gölde donduruyorlar suyu güzelce. Ondan sonra kesiyorlar. Bakın ne kadar da temiz görünüyor yani. İçi falan görünüyor. Sonra yüklüyorlar konteynerlara, gönderiyorlar. Peki kargoda bu erimiyor mu? Yumurta yapma makinesi diyeceğim. Ha, yapılmış zaten. Yumurta kırma makinesi mı acaba? Bir sürü yumurtaları kırdılar. Bir şeyler eklediler. Şimdi ne geliyor ya? Ekmek falan mı olacak acaba bundan? Tamam, böyle şerit şerit kesildi. Ha, çok güzel görünen kekler yapıldı. Bunun bir markası falan var mı ya? Çok hoşuma gitti şu an. Tatlı görünüyor. Filmlerde gördüğünüz o ekmekler, hani fırından çıkarırlar ya böyle sıcak sıcak giderler falan. Fake abi. Çünkü yani gerçek ekmek olsa dökülür. Ne bileyim, o kadar güzel görünmez. Öyle film çekilemez. Yatak yapılmış herhalde. Preslenecek mi? Aa, yatak şu kadarcık oldu ya. Nasıl oldu? Bayağı vakumladılar herhalde. Sonra şimdi kargoya hazırlanıyor. Aa, onu kestiğiniz anda yatak bir anda açılacak. Koskoca yatak şu kadarcık oldu ya. Halı gibi oldu. Çikolata mı bu? Niyeyse nagır gibime geldi ya. Nagır yapımı mı bu? Bir şeyler şu an kesiyor. Ay nagır. Hakikaten nagır ya. <laughs> Bayılırım nagıra. Ya da bilmiyorum, nagır değil mi? Yo, nagır. Herhalde nagır. Yanlış anlamadıysam. Öyle yapılıyor işte. Sonra da midemize giriyor güzel güzel. Yerden çıkan böyle dubalar var ya, ben hep merak etmiştim bunlar nasıl oluyor ya diye. Bakın yeri kazıyorlar, ondan sonra onun mekanizmalarını yerlere yerleştiriyorlar. Aşırı zor bir şey. Bu yüzden mi Costco pizzası bu kadar güzel? Pizzayı makine yapıyor. Tamam. Sosunu falan çok eşit dağıtıyor. Herhalde o yüzden güzel oluyor. Yani bir insan yapsaydı belki bu kadar eşit dağıtamayabilirdi. Ama insan yapınca da o elinin lezzeti geçecek abi. Havai fişek nasıl yapılıyor biliyor musun? Yo, bilmiyorum. Böyle mi yapılıyor? Ne ki bunlar? Barut falan mı?
Oradan da onun içine koyuyorlar herhalde. Şerit haline geliyor. Havai fişek bu mu? Ben havai fişeği görmedim ki hiç gerçek hayat. Yani patlamamış halini, o patlayan halini hiç görmedim. Ben sadece gökyüzünde patlarken gördüm. Güzel güzel yediğimiz makarnalar da böyle yapılıyor işte. Oradan bir şey hamuru presliyor. Etrafında bir tane bıçak var. Onun kesiyor olması lazım şu an ama kesmedi. <laughs> Makineyi durdurdular herhalde şu an ya. Normalde kesiyordu. Filmlerin CGI'siz halini göreceksiniz şimdi. Efekt atılmamış hali. İşte böyle oluyor filmler. Böyle çekiliyor. Bakın yeşil perdenin önünde yürüyorsunuz. İşte bir şeylere biniyorsunuz. Her şey yeşil perde ya. Ya yeşil perdenin önünde ben bu videoyu çeksem şimdi ben hani Miami'den konuşuyor olabilirim şu an size. Her şey efektlendi ve artık efektler de o kadar kaliteli yapılıyor ki efekt mi değil mi anlaşılmıyor. Taze mozzarella yapımı. Mozzarella peyniri nasıl yapılıyor? Sıcak su kullanılıyormuş. Tuz ve biraz da sevgi falan filan. Tamam, oradan top şeklinde ayırdın. Sonra suya atılıyor herhalde onlar. Bu kadar basit mi yani? Şimdi herkes favori peynirini yorumlara yazsın. Ben kaşar peynirine bayılırım. Ayrıca tulum peynirini de çok severim. Keçi peyniri falan onları da severim ya. Ben her peyniri seviyorum. Ne olduğunu tahmin edebilir misin? Bilmem. Edebilir miyim? Tahmin ederim herhalde ya. Üstüne kapattın. Dondurma mı? Herhalde dondurma gibi. Yok. Yo, ben bunu hatırladım. Sabun muydu ya bu? Sanki. Ha yok. Değilmiş. Yanlış hatırlamışım. Tarakmış. <laughs> Taraklar bu şekilde yapılıyor. Bir an yani dondurma gibi göründü. Sabun gibi göründü. En son tarak çıktı. Metalleri de böyle boyuyorlar galiba. Çok güzel kum gibi bir havuz var. Yani buradan nasıl boya tutuyor onu da anlamadım da. Toz gibi bir şeyin içine sokuyorlar, boyanmış oluyor. Herhalde boya tozu o. O metalde onu tutuyor gibi. İnciler böyle oluyor. Gördüğünüz gibi takılarda kullanılan inciler İstiridye'den bu şekilde çıkarılıyor. Sonra istiridye ölüyor mu acaba? Ben onu düşünüyorum. Yani istiridyenin sen incisini çaldın. İstiridye onu denizi filtreleyerek falan üretti. Sonra tekrar yaşamaya devam ediyor mu? Bu ne üretimi böyle? 360p. Ne oldu orada? Şekilli bir şey oldu. Pasta mı oldu? Şu an ne gördüğümü anlamıyorum. Çikolata sosu diyeceğim oraya. Herhalde böyle bir dalgalı bir dondurma vardı ya. O mu oldu? Böyle uzun olur şu kadar dalga dalga böyle. Herhalde o oldu ya. Çünkü onun dışında da hiçbir şeye benzemiyor bu. Sizce burada ne üretiliyor? Şimdi herkes tahminlerini yorumlara yazsın. Böyle bir şeyi daldırdılar su gibi bir şeyin içerisine. Orada böyle salladılar salladılar. Sonra bir şeyler çıktı oradan. Yeşillikler falan kaldı. Şimdi ikisinin arasından o biriken şeyi alacaklar. Acaba ne bu? Bakalım bilen çıkacak mı? Renkli tahtalar, Minecraft gibi bir şey görüyorum şu an. Ha, satranç tahtası ya da dama tahtası falan. Hiç de merak etmemiştim ya nasıl üretildi. <laughs> Ama artık biliyorum. Yani eksik kalmadık, bunu da öğrendik. Minecraft'lı oldu ha, dokulu falan oldu. Ben en başta doğru görmüşüm, Minecraft'lı zaten. Para gerçek değil değil mi? Lütfen gerçek olmasın bak. Para yırtıp ne yapabilirsin ki ya? Ne üretiliyor yırtık paralardan? Tamam, ıslattı, süngerle nemini aldı falan.
Böyle bir şey oldu. Ne oldu şimdi bu? Ben ne olduğunu anlamadım. Böyle bir işte çıkan şey bu. Zeytinyağı nasıl üretiliyor hiç düşündünüz mü? Gerçekten düşündüm. Ya o kadar gerçekten düşündüm ki geçenlerde hatta Ege taraflarından zeytinyağı aldık. Soğuk sıkım falan dediler. Dedim ki ya soğuk sıkım ne acaba? Böyle taş dönüyormuş da falan filan. Al sana zeytinyağı böyle yapılıyor işte. Bu arada zeytinyağı kalitedir. Mert Gültaş her yemekte zeytinyağı kullanır. O ne ya? Bu dalga yaratma şeysi mi? Dalga yapan makina yapmışlar ya. Niye peki? Niye dalga yaptın? Şunun büyüklüğüne bak. Bayağı böyle yukarı çıkıyor, suya bastırıyor, dalga yaratıyor. Tehlikeli bir şey bu ya. Bak oradan beynim bir şeylerle bir şeyler yaptı böyle. Tsunami falan. Bir bağlantı kurdu beynim. Yani eğer kötü ellere geçerse böyle şeyler olabilir herhalde. Misket yapacaklar herhalde. Marble misket olması lazım. Ya da mermer de olabilir, bilemedim. Aynen misket. Ya misket kaldı mı hala ya? Hala niye misket üretiliyor? Eskiden biz oynardık. Şimdi onun modası geçmedi mi? Yani acaba misketin başka kullanım amaçları falan da mı var? Şunun güzelliğine bak, şu misketleri canım çekti ya. Aga o misket nasıl unutulur ya? Bir de taso vardı. Taso da unutuldu. Bakalım bundan 15 sene sonra belki de bilgisayarlar unutulacak. Diyeceğiz ki aga be bilgisayarlarla oynardık ne günlerdi falan. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Bazı eşyaların nasıl yapıldığına baktık. Videonun temel amacı şu: İşimize yaramayacak ama neden öğrenmeyelim ki? Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz çünkü neden beklemeyelim ki? Şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.